Düşünüyorum, o halde varım. Eğer gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan, yaşamında bir kez olsun bütün şeyler hakkında şüphe et. Aklı başında birisi sevgi duyduğu kişinin liyakatını gözden geçirmeden kendisini bu tutkuya bırakmamalıdır. Bir mahkumdan hiçbir farkım yok. Hani rüyasında gördüğü hayali bir özgürlüğün tadını çıkaran, sonra uykuda olduğunu fark etmeye başlayınca uyandırılmaktan korkup o tatlı hülyalara isteyerek göz yuman bir mahkumdan. Ancak zayıf ve alçak ruhlar kendilerine gerektiğinden fazla değer verirler. Unutma, sana ışık tutanlara sırtını dönersen göreceğin tek şey kendi karanlığındır. Ancak çok yavaş yürüyenler eğer her zaman doğru yolu izlerse koştukları halde bu yoldan uzaklaşanlara göre çok daha ileriye gidebilirler. Hiç kimseye yararlı olmamak tam anlamıyla değersiz olmak demektir. Akıllı olmak bir beyne sahip olmakla bitmiyor. Önemli olan onu kullanabilmek. Yalnızlık bir daha kırılmayacağın ve üzülmeyeceğin bir huzurdur. Onu çekilmez yapan tek şey ise yenilmişlik duygusudur. Kararsızlık, rahatsızlıkların en büyüğüdür. Dünyada hem alimler hem cahiller bir batağa batmaktadırlar. Hiçbiri kendini kurtaramaz. Aralarında şu fark vardır ki alimler battıkları bataktan haberdardırlar. Bu nedenle insanın ilmi arttıkça endişesi artar.
Bu yaşamın iyiliği de kötülüğü de yalnızca duygularımıza bağlıdır. Cahillerle ne zaman tartışsam hep kaybettim. Öfkeyi arttıran his kibirdir. Sözümüze ne kadar sadık kalmak istersek isteyelim, aynı şeyi başkalarından bekleyemeyiz. Hesabımızı çıkarları olduğunda aldatacaklarmış gibi yapmalıyız. İyi insanların genellikle daha şiddetli acı duyduklarını ve bu acıların bedenlerini daha çok etkilediğini iyi bilirim. Belki de altın ve elmas niyetine aldıklarım sadece biraz bakır ve camdır. En büyük neşeler asla gülmeye neden olmadığı gibi gözyaşları da aşırı üzüntüden doğmaz. Bildiklerim az, bilmediklerim sınırsızdır. İyi kitap okumak, geçmiş yüzyılların en iyi insanlarıyla sohbet etmek gibidir. İnsanların gerçekten ne düşündüklerini öğrenmek için söylediklerine değil, yaptıklarına dikkat edin.